Bir oyun yaparken zamanın belki de hızlanmasını, yavaşlamasını, durmasını veya ilerlemesini istiyor olabilirsiniz. Böylelikle oyununuza daha böyle aksiyon havası katabilirsiniz. Bunun için genel kodu hemen gösterelim. Öncelikle bu animasyonu ana sahneye atıp görelim bir şu anda oyunun hızını. Şu anda gördüğünüz bu oyunun normal hızı. Hemen bunu nasıl düzelteceğimizi, yani farklı hızlara çevireceğimizi gösterelim. Öncelikle bir script açıyoruz. Buraya da start pozisyonunda time nokta timescale dediğimizde örneğin sıfır dersek ve bunu bir dosyaya vermemiz gerekiyor. Hemen bir tane create empty diyelim ve bunu içine atalım. Oyun başladığında zaman duracaktır. Gördüğünüz gibi. bir dediğimizde ise zaman normal hızında akacaktır. Bu şekilde. Yavaşlatmak için ise bir ile sıfır arasında herhangi bir değer vermeniz yeterli. Örneğin sıfır nokta beş, ama burada gördüğünüz gibi alttaki hatayı alacaksınız. Bunun float olması gerekiyor. Yani sonuna F koymanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık daha yavaş hareket ediyor. Hızlandırmak için ise birden yüksek herhangi bir değer vermeniz yeter. Örneğin iki kat hızlandıralım. Gördüğünüz gibi artık iki kat daha hızlı bir animasyonunuz var. Bunu herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani zamanı istediğiniz noktada yavaşlatıp hızlandırabilir, durdurabilir veya ilerletebilirsiniz. Genel olarak zaman konusu bu kadar.